Canlar, çayım kaynıyor.
Hadi
Ne oldu mu?
hadi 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 çabuk ol biraz. Hızlı. Action.
Poşette ne var?
Yumurta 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 elle yumurta.
Dur bebeğim.
Bir şey almışsınız. Yumurta. İnşallah bir şey de almışsınız.
İnşallah bir şeyler de almıştır babam diyor. Yakup'un dua etmesi çok hoşuma gidiyor teyzeleri. Bazen öyle güzel dualar ediyor ki inşallah babam bir şeyler almıştır yani çikolata, şeker falan. Yok aşkım, yumurta almış sadece baba. Bak boş poşet. <laughs> Ama markete gideceğiz, tamam mı? Bugün marketten alırız. Çarşıya gideceğiz, markete gideceğiz. Tamam mı aşkım? Alırız. Gerçekten Yakup'un böyle dua etmesi çok hoşuma gidiyor. Yani çocukların duası ne kadar saf, saf temiz oluyor. Mesela bazen anneannesi gelir. İnşallah anneannemin çantasında çikolata vardır. İnşallah anneannem şunu getirir. İnşallah anneannem bunu getirir. <laughs> Böyle. Veya işte babaannesine giderken inşallah babaannemin dolabında çikolata vardır. Genelde dolaba koyar babaannesi çikolataları. Gider gitmez hemen buzdolabını açarlar babaannesine gittiklerinde. Şey diyor. Oraya giderken inşallah babaannemde çikolata vardır. İnşallah babaannem çikolata verir. <laughs> Yani çocukların duası da ne kadar saf temiz ya kuzum benim. Şurası çok güzel güneş gördü yine. Şimdi canlar kahvaltımızı hazırlayalım. Şunu yukarı koymam lazım ama boyum yetmeyecek. Şöyle kalsın. Aa, şunu unuttum bak, görüyor musunuz? Akşamdan ısladığım ceviz suyunu unutuyordum az daha. Hemen onu da yiyeyim. Bak cevizimiz de kalmadı. Bugün çarşıya gitmişken hazır ceviz de alalım. Canlar devam ediyorum. Ama diyorum ya, anneme gittiğimde 2 gün ara verdim. Hatta 2 değil 3 gün 4 gün ara verdim. Çünkü 2 gün kaldım annemde. 2 gün öyle. Bir gün de unutmuş muydum neydi akşamdan ıslamayı? 2-3 gün ara verdim ama geldiğim günden beri devam ediyorum. Hiç tartılmadım.
Bizim tartının pili bitmiş galiba. Çalışmıyor. Bir yandan kahvaltılıkları çıkarayım. Ay. Sucuk da çıkartalım. Başka? Normalde kahvaltıdan çok daha önce, yani bir yarım saat önce falan yemiş olmam gerekiyor benim.
Pide!
Ama
Pide, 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 pide.
bugünlerde geç kalkıyoruz ya. Kalkar kalkmaz hemen kahvaltı hazırlıyoruz. Neyse, pazartesiden sonra tekrar eski düzenimize zaten geçeceğiz. Okullar açılacak. Erken kalkacağım.
Anneciğim sen asla onu kıyamazsın. Asla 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 açamazsın onu. Bunu asla açamazsın.
Neyi? İn anneciğim oradan. Hadi in. İn de kahvaltımızı masamıza hazırlayayım. İn aşkım hadi. Hadi bebeğim iner misin? Ekmeği de çarpmayayım. Hadi kuzum. Şöyle çok fazla daha kalmış. Bugün kahvaltıya karşı bir şey yapmayacağım. Dün değil, evvelsi gün şey yapmıştım.
Fiu!
Yumurtalı ekmek yapmıştık. Bugün zaten zamanımız yok. Çarşı pazar işlerimiz de olduğu için. Şimdi cevizimizin suyunu da içelim.
Evet, pide.
Diyorum ya. Normalde ceviz suyunu içtikten yarım saat sonra falan, bir yarım saat 40 dakika sonra falan kahvaltı yapmam gerekiyor ama şimdi bugünlerde <laughs> geç saatlere kadar yatıyoruz. İyice bir tatil moduna geçtik. Pazartesi günü çok zor olacak bizim için ama iyice tatil moduna geçtik. Geç yatıyoruz, geç kalkıyoruz.
Bu ara böyle düzensiz oldu. Ama dediğim gibi pazartesiden sonra erken kalkmış olacağım. Kalktığımda ilk iş olaraktan 6.30-7'ye doğru kalkıyorum çünkü hafta normalde okul döneminde. Sabah erkenden ceviz suyunu içmiş olacağım. Sabah 7 gibi falan mesela. Benim kahvaltı hazırlamam. Önce kızı götürüyorum, geliyorum. Oğlanları hazırlıyorum, gönderiyorum. Ondan sonra yatak topla bilmem ne kahvaltı derken yani benim yataktan kalktıktan sonra kahvaltı masasına oturma saatim arasında 2 saat var. Düşünün artık. O yüzden canlarım pazartesiden sonra daha düzenli olur. İnşallah. Bir de çok merak ediyorum bakayım acaba ne kadar
Allah pide yiyor pide. Allah pide yiyor.
şey olmuşumdur.
Allah pide yiyor pide pide.
Yeme yeme, yumurtayla beraber yiyeceksin, yeme.
Bakayım.
Ay. Hangisinin bardağı var? Aytuğ'unki yok sadece. Makinede o da.
Yaşasın.
Ay.
Yakup ne geldi bardağı? Yakup ne geldi bardağı?
Yakup'un Necati bardağı.
Canalı.
Şimdi Aytuğ da ister benim bardağımı da ver anne der.
Canalı.
Hepsinin bardağını koydum çünkü.
Canalı da koymuş abla.
Canan da orada.
Nasıl ekmek için?
Aa, ben şeyi unuttum. Bak Ali'ye söylemeyi unuttum. Sabah videosu yükledim. Biraz geç oldu ama onu söyleyeyim. Ali! Canişkom! Ben video yüklemiştim. Onu koyuver hemen reklamına. Olsun koy. Ötekini saat 7 gibi biraz şey yaparız. İki video yüklüyorum ya.
Ya yiyişler.
Bir şey çıkarırız diye. Hadi. Onu koy hemen yumurtaları falan hazırlıyorum. Evet canlar. Şimdi ne yapıyoruz?
Anneciğim.
Ha kuzum.
Burada yeterli sayı.
Öbür tavamız nerede? Burada. Ha? Allah'ım ekmeğin üstünü sıyırdı ya Rabbim.
Hayır hayır.
Ama yumurtayla yiyeceksin.
Ben böyle yemek istiyorum.
Bir göstereyim mi teyzelere bu ekmeği? <laughs> Bakar mısınız teyzeleri? <laughs> Yumurtanın kavrulmasını beklemiyor. Ekmeğe bakın ne halde. <laughs> Ekmeğin üstünü sıyırdı Yakup. Yavrucuğum evladım ne yapıyorsun ya?
Yiyeceğim bana ne?
Şimdi canlar diyeceğim bana ne diyor? Anne mama olmaz ki öyle.
Bana ne?
Bana neyse sana ne? Bu ara tripodumun şeyi çıkmış.
Sen de sana ne?
Heh, düzelttim. Şöyle yapayım. Güneş geliyor.
Sen de sana ne?
Şimdi şu. Şunu yıkamam lazım ilk önce.
Ay.
Daha çok ekmek işi geldi bana.
Ay bugün inşallah unutmam. Ay, ay aklımdayken örgü örüyorum ya canlar. Ördüğüm örgünün ipim bitmek üzere. Ya ben normalde bir tane tüm ipim vardı. Onunla ufak bebek yeleği yaparım demiştim. Sonra vazgeçtim. Baktım Yakup'un yeleğe ihtiyacı var. Onu öreyim dedim. Ona öreyim dedim. Yani Yakup'a öreyim dedim. O da hemen aklımdayken almam lazım.
Yemek, yemek.
Bayağı bir büyüttüm yani akşamları gündüz oturup örmek gibi bir fırsatım olmuyor ama akşamları ben hep örüyorum. Şimdi çarşıya da gideceğiz ya. Şu ipim bu kadarcık kaldı. Bunun şeyini içine koymuştum. Markasını. Nako'nundu bu. Nako kaliteli biliyorsunuz. 20 liraya almıştım Nako'nun. Bunu yanıma alayım ki numarayı şey yapayım.
Öğren.
İpin devamını alayım. Yakup'a örüyorum ben bunu. Teyzelere bakın. Oğlum için örüyorum. Böyle kol altı falan kestim. Şimdi şöyle bir iki sıra daha gittim mi artık buradan da keseceğim. Hemen ön tarafına başlayacağım bu arka kısmı. Böyle kesme şeker modelinden yaptım. Seviyorum ben bu modeli.
Kesme model.
Çabuk örüyor yani, çabuk oluyor.
Kesme model, kesme. Daha çok ekmek istiyorum.
Akşamları oturuyorum. İzlediğim dizim varsa dizimi açıyorum veyahut da işte ben şeyden açıyorum.
İnliyorum.
YouTube'dan açıyorum bir şeyler. Bunu unutmamam gerekiyor.
Ben de inliyorum.
Bunu çantama koyayım. İnşallah unutmam. Ali, sana da söyleyeyim unutmamak için. Şeyden gidelim, sağlık ocağının olduğu yerden gidelim dümdüz. Zaten döndün mü o senin dediğin dükkan taraflarına geçiyorsun. Dumlupınar'a çıktın mı? İp alacağım o şeyden, Ökkeş'ten. Tamam. Hatırlatayım ki. Şimdi canlar yumurtalarımızı falan kavuralım.
Anneciğim.
Ha kuzum.
Anneciğim biz abiyle evde kalacağız.
Ha?
Abiyle biz evde kalacağız.
Yo, siz de geleceksiniz.
Ne?
Çarşıya gelmeyecek misin sen?
Niye?
Ha?
Neden?
Gelecek mi çarşıya bizle? Sen imkanı mı var? Sen ve ablan evde kalacaksınız. İmkanı yok. Her şeyde bir ilk olur. Biz çarşıya gideceğiz de bunlar evde kalacak. Dünyada bir ilk olur.
Hayır olmaz.
<laughs>
Allah. Sen de ben eksikmişiz. A101'e.
Ay süre.
Ekmeği pişirdim kokusu.
Ay çıkmıyor. Kırılmıyor da.
Ekmeği onu bitiriyorum.
Şöyle yapayım. Çöp de dolmuş. Çöpü falan da bir ayarlamam lazım canlarım benim. Şöyle yağ koyayım. Ayçiçek yağı alacaktık. Gerçi hani sipariş verdim demişti galiba ya. İnternetten sipariş verdi. Daha uyguna oluyormuş canlar. Şimdi ben şu yumurtaları falan bir hazırlayayım canlar. Biz kahvaltımızı bir yapalım.